Diploma alırken üniversitede Atatürk inkılaplarına sadık kalacağıma gitmedim yemin törenine. İki ay sonra tek gittim, dekan bana bu yemini yapmadan hukuk diplomasını vermedi. Cebre bak. Ben mecbur muyum Mustafa Kemal gibi düşünmeye? Mecbur muyum? Ben insanım. O da bir adam. Yanlışını da söylerim, varsa doğrusunu da söylerim. Hayır. Necip Fazıl'ın kitabını, Vahidettin kitabını toplayan mahkemenin kararında ne var biliyor musun? Mustafa Kemal'in zemmettiği Vahidettin'i methetmek ona hakarettir. Kitap toplatıldı, üç seneye mahkum oldu Necip Fazıl. Mustafa Kemal birine kötü dedi, sen ona nasıl iyi dersin? Çünkü sen adam değilsin ki parya. Nasıl olduysa yeryüzüne Mustafa Kemal diye bir adam geldi. Gerisi hep parya. Manyak, aptal. Bu niye benziyor biliyor musun? Altın yirmi dört ayar olur. Bizim Kemalistler diyor ki ben bir altın buldum yüz yirmi dört ayar. Gülünç oluyorsun. Altın yirmi dört ayar olur. Sen bir adamı ilah mevkiine yükseltiyorsun. İslam inkılapçı değildir. İslam tekamülcüdür. İslam kendi prensibini koyar. Bu prensibe uyan eskiden kalmış bir şey varsa muhafaza eder. Düzeltilmesi mümkünse düzeltir, yoksa yeniden tesis eder. Yoksa ben geldim benden evveli inkar. Bu Mustafa Kemal'in yaptığına benzer. Bende başlıyor bu millet. Ben atayım. Haşa ve kella. Benden beraber yaşayan adam. Bu akıllı adam sözü mü? Bana diyor ki ben senin atanım. Benim atam beş yüz sene evvelki adam olur ya. Mantığa aykırı. Kemalist'te mantık ne arar? Kemalist'te dine karşı husumet vardır, kin vardır, nefret vardır. İrtica, orta çağ karanlığı. Gösterdim televizyonda başörtülü kadını domuz şeklinde karikatür yapmış Cumhuriyet Gazetesi. Daha yeni. Domuz burnu koymuş. Aa, şurada Üsküdar'da cami yapılıyor, yok ağaç kesiyorsun diye. Adam diyor ki ağaçla alakası yok. Camiye karşı mücadele ediyorlar. Hala. Ebu Cehil'in soyu kuruyacak değil ya. Kıyamete kadar hak, batıl devam eder. Hiçbiri zail olmaz. Sade galebe nöbetleşmesi vardı. Elhamdülillah galebe nöbeti bize geldi. Elhamdülillah onlar kaybetti daha. Kelaynak kuşu gibi nesiller tükeniyor.